Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben UAsman. Ee, gün itibariyle arkadaşlar Zula'ya yeni kasalar eklendi. Süper deste kasası ve sınırsız makineler bu hafta sonuna özel eklendi. Ben süper deste kasalarından e, yirmi tane açmayı düşünüyorum. Şurada muhteşem ikili desteler sadece bu kasada, üstelik sadece eklenti veya des desen garantili diyor. Anahtarlık yok diyor. E, ikili taarruz üst eklenti destesi, ikili hafif makinalı. Yani üst eklenti ve ön eklenti hafif diyor e, arkadaşlar. Biz yirmi tane deneyeceğiz bunlardan. on tane alıyorum. Bir on tane daha alıyorum arkadaşlar. Ee, hemen kasalar bölümünden açmaya başlıyorum. iki adet üst eklenti çıktı. Herhalde bunlar çantamıza geliyor. Aynen. Bunları açmaya devam edelim. iki adet ön eklenti güzel. iki adet ön eklenti. iki adet alt eklenti. Hafif makine üst eklenti. Ee, iki adet desen seyrek. iki adet desen seyrek. Yine iki adet seyrek çıktı arkadaşlar. Üst eklenti özel çıktı. Hafif makinede. Ön eklenti iki tane çıktı. Seyrek çıktı iki tane. Ön eklenti iki adet seyrek. Efsane. Bekliyoruz. Yine iki adet. Üst eklenti özel hafif makinalı. Ama hep normal makineye çıksa daha iyiydi ama. Kısmet böyleymiş demek. Devam ediyoruz. Nadir iki adet desen. iki adet desen nadir. Nadir iki desen. Heh, ikili taarruz üst eklenti. Gerçi ben ne kadar kobra, kobra, kobra diyorum ben daha Hamza gibi. <laughs> Hamza'nın da bu arada kulaklarını çınlatmış olduk. Ben hemen şöyle nadirden başlıyorum arkadaşlar. İki tane nadir ne çıktı? X C L M dört A bir. İki nadir U M P M dört A bir. İlk önce nadirleri açıyorum arkadaşlar. Ve seyrekleri iki seyrek. F N F L ve Tara ön eklenti çıktı. Susturucu. Seyrek iki tane. Çeytak ve Mehmetçi'ye. Sik ve M yirmi bire çıktı. Ön eklentiyi devam ediyoruz. Nadir nadir. M P T ve L on bire çıktı arkadaşlar. dört adet bundan varmış. Açalım. Mekon ve Bora'ya çıktı desen. A K kırk yedi ve Sig'e çıktı arkadaşlar.
K T R ve Bora'ya çıktı. Seyrek. U T S ve Dragonova, Dragonova çıktı. Ön eklentiye bakalım Nadiye'de neymiş. Çeytak M dört A bir. Alt eklentimiz neymiş? Hava Type ve M beş. Nadir nadir. A W P Samba desen ve Fırtına desen çıktı. İki adet desenimiz daha var. Luger ve Desert Eagle'a çıktı. İki, iki adet üst eklenti. U M P ve P P Bizon'a çıktı. İki adet seyrek daha. M dört yüz altmış sekize Omega eklenti ve C X dörde çıktı. Evet. Şunları bir açalım bakalım. İki adet özelden bu çıktı. İlginç. Efsane nerede? Özel dedikleri bunlar mı? Devam ediyoruz. Özel dediklerine bakın Allah için ya. Özel dedikleri bu mu? Neyse, markette şu kasalarda değişiklik olmuş. Sınırsız kasalarda e, çıkma oranları değişmiş şeylerin. Artık hani X P artıcı falan çıkmıyor. Onlardan arkadaşlar on tane kullanmak istiyorum. Hemen sınırsız makinelerden kullanmak istiyorum. Kasalardan bir tane açtık. üç günlük Tar yirmi bir. üç günlük A K kırk yedi. üç günlük Huntsman. üç günlük bir daha Huntsman. üç günlük M dört yüz altmış sekiz. Yine Huntsman. Maşallah Huntsman. Huntsman'dan geçmiyor. A K kırk yedi. üç günlük M P T yetmiş altı. Desert Eagle. Ve son olarak üç günlük Mehmetçik Pro. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi umduğumuzu yeniden bulamadık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.